जी के ना जी सकूं, मर के ना मर सकूं, दोनों ये झूठी है पनाहें। तन्हा तन्हा तू जिए, तन्हा तन्हा मैं जीऊं। गुम है राहों में, कांटों की छाँव में, सितमगर ये कुर्बतें क्या करें। जो तेरा मेरा साथ है, ना होने जैसा साथ है। जो तेरा मेरा साथ है, ना होने जैसा साथ है।
Söylediklerimi iyi dinleyin, bir daha tekrarlamayacağım. Bütün detayları bana söyleyeceksiniz. Eğer abim size bir emir verirse haberim olacak.
Ne oluyor? Niye toplandınız?
Efendim, Sucat Bey odasını değiştirmek istedi.
Ne oluyor burada?
Amca, peki sence ne oluyor?
Şucat, sana bir şey sordum. Ne demek bu?
Bir şey değil. Odamı taşıyorum.
Ev bitti, şimdi de iş yerinde mi olay çıkarıyorsun?
Sen istersen böyle de. Ama ben hakkımı kullanıyorum.
Bu şirket babama aitti biliyorsun. Bu hareketlerin şirketimize ve piyasadaki itibarımıza zarar verebilir, farkında mısın?
İtibarımıza zarar mı verir? Zaten zarar gördük. Ama benim ve oğlumun yüzünden değil. Senin ve oğlunun inatçılığı yüzünden zarar gördü. Sen benden utanman gerekirken bir de bana kızıyorsun.
Şucat, sen kendinde misin? Ne bu hal?
Saygılı konuştuğumda ne olduğunu gördüm. Sana saygı gösterdim. Peki sen ne yaptın? Hiçbir şey. Artık doğru olduğuna inandığım şeyi yapacağım.
Artık şirketin yöneticisiyim. Tıpkı senin gibi. Şirketin iki sahibi varsa neden kararları biri alıyor? Hı?
Duydunuz mu? Niye buraya toplandınız? Hadi, herkes iş başına.
Bütün dosyaları odama getirin hadi. İtibarımıza zarar mı verir? Zaten zarar gördük. Ama benim ve oğlumun yüzünden değil. Senin ve oğlunun inatçılığı yüzünden zarar gördü. Sen benden utanman gerekirken bir de bana kızıyorsun.
Rafakat? Ne oldu Rafakat? İyi misin? Rafakat. Hastaneye gidelim mi? Ha? Allah'ım, Sufyan da evde değil. Sedef! Sedef kızım.
Geldim. Ne oldu?
Birazdan gideriz.
Babama ne oldu?
Bilmiyorum kızım ama babanı hemen hastaneye götürmeliyiz hemen.
Ben hemen ambulans çağırıyorum. Hemen.
Rafakat, biraz dişini sık, iyileşeceksin. Sakin ol. Dayan, sık dişini. İyileşeceksin. Sedef kızım, acele et.
Tamam, ambulans birazdan geliyor.
Kızım git biraz su getir hadi.
Hemen getiriyorum anne, tamam.
Çabuk çabuk su getir.
Anne.
Dayan lütfen.
Tamam.
Rafakat, lütfen biraz dayan. Hastaneye birazdan gideceğiz. Rafakat, Rafakat. Sedef. Rafakat uyan. Sedef, Rafakat. Sedef. Sedef acele et. Allah'ım.
Baba.
Baksana. Rafakat.
Kaldır kaldır.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Hadi kaldır anne. Evet tamam anne, hadi.
Rafakat.
Anne. Anne, babam iyileşecek.
Kızım.
Sen hiç merak etme. O iyileşecek anne.
Sufyan nerede? Bak baban ne duruma düştü. Abine ulaşmaya çalış. Belki arkadaşları yerini biliyordur. Onları ara kızım hadi.
Tamam ararım. Ahmer kesin biliyordur. Onu arıyorum. Sen merak etme anneciğim.
Allah'ım.
Alo?
Aa, selamun aleyküm Ahmer. Ben Sedef, hatırladın mı? Aa, Sufyan'ın kardeşiyim.
Dinliyorum.
Aa, abim yanında mı? Yani ona ulaşamıyoruz da seninle mi diye merak ettim.
Sufyan'ın nerede olduğunu bilmiyorum ben. Güvenlik geldiğini söyledi ama ben evde değildim. Sonra aramaya çalıştım ama ulaşamadım.
Telefonu hala kapalı da.
Evet, sorun mu var?
Hayır, babam rahatsızlandı da kalp krizi geçirdi.
Çok üzüldüm.
Aa, sen abimi bulur musun? Diğer arkadaşlarına bir sorsan olur mu? Çok merak ettik ve bir türlü ulaşamadık.
Tamam, ben bakarım, hiç merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim.
Yenge, abim fenalaşmış ama bir haber bile vermedin.
Her şeyini ayırdıktan sonra ne diye buraya geldin? Abin senin yüzünden hastaneye düştü. Senin yaptıklarına üzüldüğü için kriz geçirdi.
Yenge, her şeyi ayırmak istiyorum ama biz hala aileyiz. Eğer hizmetçi bana söylemeseydi haberim olmayacaktı.
İşte haberin var. Hatta hastaneye de geldin. Bunların hepsi bencilliğin yüzünden oldu. Abin senin yüzünden burada. Yetmedi mi?
Yenge, o benim öz abim, ne diyorsun?
Hayır. Artık seninle hiçbir bağımız yok. Eğer kocama bir şey olursa gözünün yaşına bakmam. Hepinizi dava ederim.
Yenge, şu an acım var, seni anlıyorum. Ama ben de acı içindeyim. Sen de biraz beni anlamaya çalış.
Sen dua et de abine bir şey olmasın. Yoksa sana gününü gösteririm.
Huzeyfe, arada telefonu elinden bırak. Amcanı hastaneye kaldırmışlar. Ama sen zahmet edip bakmaya gitmedin bile.
Niye? Niye gitsin? Biz gittik. Yetmez mi? Yengenle Sedef bizi sürekli aşağıladı. Bu da mı yetmez?
Mehnaz, ayrılmamızdan rahatsızlar. Ve abimin bu durumu bizim yüzümüzden. Sen ister kabul et, ister kabul etme.
Allah aşkına yeter artık. Ben eve geldiğimden beri sürekli beni azarlıyorsun. Sanki sana karşı bir suç işledim.
Sana bir şey söylemedim mi? Kalk ve amcana bakmaya git hemen.
Tamam baba.
Serseri oğlu nerede? O gezip tozsun, oğlumuz bakmaya gitsin. Zaten her şey bizim görevimiz.
Allah'a şükürler olsun. Kendine geldin. Sana bir şey olsaydı Rafakat, ben de yaşayamazdım. Çocuklara ne olurdu?
Abi, şimdi nasılsın?
Sufyan. Sufyan'dan bir haber var mı peki?
Abi, Sufyan da yakında gelir. Sen çabuk iyileş. Sonra birlikte onu ararız.
Baba, sana ihtiyacımız var. Sen hiç merak etme. Abimin arkadaşını aradım. O abimi bulur.
Rafakat, sen şimdi böyle şeyleri düşünme. Sen iyileşince her şey düzelecek. Allah'a şükürler olsun.
Neredeydin? Ne zamandır seni arıyorum. Aradım ama telefonun kapalı. Ne oldu? Güvenlik evime geldiğini söyledi. Niye gelmiştin?
Beni niye arıyorsun ki?
Dün Sedef beni aradı. Ve bana dedi ki eve gitmiyormuşsun. Ben de yerini bilmediğimi söyledim. Açıkçası baban kriz geçirmiş.
Ne? Ne zaman peki?
Şimdi hastanedeymiş. Senin telefonun niye kapalı? Açsana şunu.
Sedef sana hastaneyi söyledi mi peki?
Bir zahmet telefonunu aç da arayıp kendin sor.
Açıyorum. Sonra konuşuruz, olur mu?
Beni habersiz bırakma, tamam mı?
Sağ ol.
Gerek yok. Sen konuş hadi.
Babam nasıl?
Durumu pek iyi değil. Anneciğim.
Sufyan. Sufyan canım oğlum. <laughs> Nereye gittin? Sen gittiğin zaman ben çok endişelendim oğlum.
Buradayım. Çok uzağa gitmedim anne.
Sen gidince babanın durumu çok kötüleşti oğlum.
Sen merak etme. Artık döndüm. İyileşecek.
Yeter oğlum, o Uşna'ya lanet olsun artık. Onun yüzünden evsiz kaldın ve baban da hastanelere düştü. O kız uğursuz.
Anne,
Onu öyle kolay kolay bırakmam anne.
Tamam. <laughs> Gel hadi babana bak. Gel hadi canım gel.
ben de seni bulması için Ahmer'i aramıştım abi.
Nereye gittin oğlum? Aa,
Daha iyileşmedim baba, kendini zorlama.
dinle. Benim yanımda kal. Bir yere gitme.
Gitmiyorum baba. Yanında kalacağım, söz.
Oğlum, babalar oğullarına güvenir. Ama sen yoktun. O yüzden de ben zayıf düştüm. Ah.
Artık buradayım ben baba. İyi olacaksın.
Bize bunu reva görenleri hiç unutmayacağım. Hayatın boyunca kardeşine ve ailesine baktın sen. Peki onlar ne yaptı? Şimdi yanında kim var? Sadece karın ve çocukların var. Hıh. Kendi ailen seni böyle sırtından bıçakladı işte.
Bundan böyle bizim yerimize onlar üzülecek. Bizi üzenleri artık biz üzeceğiz. Oğlun sana bunu yapanlardan mutlaka intikamını alacak baba.
Hayır. Hayır.
Sen merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.